Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla beraberiz. Yeni bir türküyle. Arkadaşlar, türkümüz Sivas yöresi Sarkışla Aşık Veysel'in sahip bir türkü. Şimdi türküde C4 zamanlı bir türkü. Başta siler bemol 2, yani tüm siler bemol 2 olacak. Arıza işaretinden bahsediyorum. Başta senyo var, yani ilk başında sonu senyonun anlamı, yani ilk konulduğu yerde son konulduğu yerlerden tekrar ilk yere gelip döneceğini gösteriyor. Yani bir sayfa çaldık bir daha tekrar anlamı gibi. Tekrar senyonun anlamı budur. Ondan sonraki fa'lardan ikinci satırda fa diyez, ikinci satırın sol üstü, fa'nın üçüncü satırın sol üstünde de fa'nın ilk fa'nın diyez, ikinci fa'da da fa natürel. Yani birinci fa diyez şurası, fa natüreli de burası arkadaşlar. Yani fa natürel, fa diyez, onları dikkat edin. Natürel diyez işaretleri, bunları tabi öğrenmemiz lazım. Türküyü biz nasıl yapacağız arkadaşlar? Notaların isimlerini ben yazdım. Vuruş şekilleri zaten belli. Nota isimleri. Vuruş şekilleri üstüne yazmışım. Alttakiler de parmak numaraları. Hangi parmağını göstereceğini tezene şeklinde yazıyor. Üstten alttan diye. İşte ok işaretine göre. Ve türkü şu anda bu şekil. Türkümüzü 2 dörtlü gibi, yani 4 zamanla normalde işte 1, 2, 3, 4 gibi ama biz bunu 2 dörtlü gibi işte Es, re, mi, mi, do, mi, re, re, do, re, si, do, do, si, la, la, re, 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 si, re bu şekil okuyacağız. Yani 2 dörtlü gibi.
Bunu ölçü ölçü şimdi ben çalayım. İlk iki satır yaklaşık saz bölümü. Yani saz bölümünde ne yapıyor? Bir de röpriz var. Yani röpriz iki tane noktanın anlamı tekrar, oraya iki tekrar düşünün. O şekil. İki tane o nokta üst üste geldiği zaman o işaret anlamı röpriz, o işaret anlamı tekrar etme anlamıdır. Yani o bölümdeki notaları tekrar etmemizi söylüyor. Bir de notaların esler var, dörtlük esler. Onları biz dolduruyoruz. Bir önceki notaya göre ilk baştaki esi de neyle dolduracağız? Bir önceki nota olmadı ilk başta ama biz onu röprize düşünerekten la notasıyla dolduracağız. Ondan sonraki notalar işte bir önceki nota neyse ona göre dolduracağız. Şimdi takip ediyorum burada. Bir önceki notalar burada la var mesela. La genel var. Genelde la notası yer alıyor. Yani bir önceki nota esleri doldurmak için. Çünkü esleri doldurarak çalacağız. Eslerin anlamı solist söyleyen, türküyü söyleyen kişi oradan nefes alması içindir. Yani bunlar ama sazda da biz ne yapıyoruz bunu? Bir dörtlük zamanın içerisinde onu vuruyoruz. Yani bir şekilde tezenemize orada bir tane nota vuruyoruz. Bir önceki nota neyse. Ya bir önceki nota la ise la'dır, re ise re'dir. Yani hangi nota bir önceki nota, bir önceki notaya göre biz onu notanın değerine göre dolduracağız. Arkadaşlar bu türküdeki nota kalıp isimleri burada yazıyor. Bunları ben size göstereyim. Buradan yazdım. Yani şey var. Van var. İzmir kalıbı var. Ondan sonra Ankara, bir de Bursa. Bu kalıplardan yana yani Van, İzmir, Bursa, Ankara. Dört tane kalıp alıyor. Yani bu Türkiye'deki eğer kalıpsal olarak, yani ritim kalıplara göre eğer kodlandıracak olursanız Türkiye'deki tüm notalarda bu kalıplarda oluşuyor. Bunları da tabii bir not olarak yer alın. Şöyle şu şekil Es, re, mi, mi, do, mi, re, re, do, re, si, do, do, si, la. İki ölçü gidiyoruz. La, re, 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 si, re, do, la, la, do, si, la, la. Es alıyoruz. Es'i la ile dolduracağız. La, sol, do, do, la, do, si, la, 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 la. Orada ne var? Son la'dan sonra röpriz var. İki tane nokta üst üste. Orada ne yapıyoruz? İlk başta tekrar, yani o ilk başa kadar o iki satırı tekrar yapacağız. Arkadaşlar burada şan, yani güzel on par etmez kısmına başlayacağız. Orada fa'da bir fa na diyez ama bir alttaki satırdaki fa'da natürel, yani dikkat edin. Yani ilk fa diyez şurası, fa diyez 3 diye geçer. Natürel fa da burası. Şu anda başlayalım. Es, fa, sol, sol, mi, fa, re, mi, re, re. Devam ediyoruz. Es, fa, sol, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, mi, mi, re, re, re.
Mi, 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 do, mi, re, do, re, si, do, do, si, la, la. Es'i do, la ile dolduruyoruz. Do, re, re, si, re, do, la, do, si, la, la, es. Do, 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 la, do, si, la, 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 la. Re, mi, mi, do, mi, re, do, re, si, do, do, si, la, la. Re, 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 si, re, do, la, la, do, si, la, la, es. Sol, do, do, la, do, si, la, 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 la. Türkü bu kadar arkadaşlar.